Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda çiçekli hırkamızın çiçeklerini yapmıştık. Şimdi bu videomuzda da hangi ipi kullandık ve kaç ilmek başladık bunu paylaşacağım sizlerle. Ben üç dört yaş çocuk için yaptım ve Himalaya Soft Yarn olan ipi kullandım. Bu ipler çok daha avantajlı ve kalın iplere göre daha yumuşak oluyor ve daha fazla örebiliyorsunuz. Normalde fiyatları on altı T L gibi. E, fiyat olarak da size çok daha uyguna geliyor. İki kat olarak yaptım dediğim gibi ve sekiz numara şiş kullandım. üç dört yaş için yapmamız gereken şu parça parça örülüyor ve daha sonra e, ön ve arkayı ördüğümüzde şu yakadan dikiyoruz ve koldan ilmek tutarak düşük kol olarak örüp bitiriyoruz. Ben bir tarafını yaptım, diğer tarafını da sizinle paylaşmak için bekledim. Şimdi ön kısmı için üç dört yaşta yirmi iki ilmek atarak bir ters bir düz beş sıra gibi ya da istediğiniz uzunlukta lastik örüyorsunuz öncelikle. Daha sonrasında lastiğimizi bitirdikten sonra düz örgüye geçiyoruz ve düz örgüde de ben yirmi sekiz sıra düz örgüden sonra şu çocuklarda rahatsız etmemesi açısından dümdüz örmedim bu kısmı. Hafif böyle bir oyuntu yaptım. Ee, bu oyuntuya geldiğimizde tekrardan paylaşacağım sizlerle. Şimdi bir ters bir düz örüp lastiğimi tamamladıktan sonra düz örgüyü de örerek şuraya geldikten sonra e, tek tek önlerde keseceğiz. Önümüzün diğer tarafında ördük. Yakada keseceğimiz kısma kadar geldik. Ee, dediğim gibi ben burada çift e, kat kullandım ve e, üç dört yaş içinde e, yirmi sekiz sıra ördükten sonra şurada hafif bir oyuntu yaptım. Dediğim gibi dümdüz gelmesin ve çocukları sıkmasın diye. E, bu tarafta girerken kesmiştik. Şuraya denk geldiği için ilk girişte kesmiştik. Bu diğer tarafı için de son artık çıkışta keseceğiz. E, sonda üç tane ilmek bırakıyorum. Düz örgü tarafındayım. E, buradan üç ilmeğin iki ilmeğini alıyorum. Şu şekilde ve kesiyorum. Son kalan bir ilmeğimi de örüyorum. Sondan direkt sondan kesmiyorum ki şu ön kısımda düzgün bir görüntü olsun diye. En son zaten ön kısmında ördükten sonra diğer tarafta ördükten sonra buradan ilmek tutup birkaç sıra lastik yapacağız. Arka sırada hiçbir şey yapmadan dümdüz örüyorum. Dümdüz dediğim arka kısmı ters olarak örüyorum, yani kesintimiz yok. Sadece ön kısımlarda keserek yakada hafif bir oyuntu yapıyoruz.
Arka kısmımı ters örerek bitirdim. Şimdi önde tekrar başta bir şey yapmıyoruz. Dümdüz örüyoruz. Son üç ilmek kalana kadar. Düz örgü olduğu için buraları hızlı geçiyorum. Yine son üç ilmeğimi bıraktım. Şuradan alıyorum iki ilmeği, doluyorum ve kesiyorum. Bir ilmeği de normal düz örüyorum. yedi tane kesinceye kadar bu şekilde devam ediyoruz. Sonra da dümdüz örüp, yani şurada da on beş sıra düz örüyoruz ve dümdüz kesip bitiriyoruz önümüzü. Sonra kol için buradan isterseniz ilmek tutarak başlayabilirsiniz. Ee, şuradan sayabilirsiniz. Kol için yirmi beş sıradan sonra ben ilmek tuttum. Ve dümdüz örerek kolun ucuna kadar devam ettim. Sadece şuraya geldikten sonra ilmekleri çifter çifter kesip burada biraz daha böyle e, boğum olması ve bileğe bol gelmemesi açısından daralttım ve lastik örüp bitirdim. Siz isterseniz burada ilmek tutmayı bilmiyorum veya zor diyorsanız eğer aynı şekilde kolun ucundan başlayıp lastikle başlayıp sonra buradan arttırma yaparak örersiniz ve kesip buraya aynı burada olduğu gibi dikebilirsiniz. En son yaka kısmına da gelince ilmekleri yine birlikte tutacağız. Şimdi ben hırkamı ördüm, bitirdim ve diktim. Ee, sadece bir kısmını bıraktım. Çünkü diğer videoda soran arkadaşlar olmuş dikimini nasıl yapıyorsunuz diye. Bu kısmı da birlikte dikeceğiz. Ee, daha sonra da yaka kısmından ilmek tutup e, birkaç sıra lastik örerek hırkamızı bitireceğiz ve sonra çiçeklerimizi sabitleyeceğiz. Şimdi bu kısmı ben öncelikle başlarken uzun bir ip bırakıyorum. Çünkü tekrar böyle çöp vesaire kalabalık yapmasın diye aynı iple dikip kalabalık yapmadan bitiriyorum bu kısmı. Bıraktım ipe iğnemi geçirdim. Şu şekilde öncelikle iki kere batıyorum. Şu baş, baş kısmını sabitliyorum. Daha sonrasında örgüyü aynı hizada tutmaya dikkat edin. Öncelikle şöyle geçiriyorum ve geçirdiğim boş kısmın içinden tekrar geçiriyorum ve sıkıyorum. Şu arada boş kalan kısımdan tekrar geçiriyorum, ileriye batıyorum.
Bu boş kısmına hep bir öncesinde batıp ileriye atlıyoruz. Bir öncesinde batıp ileriden çıkarıyoruz. Ve şu iki kısmını aynı hizada tutmaya dikkat edin. Bu şekilde diktiğinizde de ön kısmında düzgün bir görünüm oluyor. Şu şekilde diktiğim kısmı da göstereyim sizlere. Örgüde sağlam bir görüntü oluyor ve e, dikiş izleriniz belli olmuyor. Bu şekilde diğer uç kısma kadar kolları tamamlayıp diğer tarafında e, kol altında dikip bir bitireceğim. Evet, bu kısmı diktim ve bitirdim. Bu şekilde diktiğinizde gördüğünüz gibi hazır e, şekilde görünüyor ve e, çok düzgün bir görünüm sağlanıyor. Şimdi düzünü çeviriyorum ve artık şu yakasından ilmek tutacağız ve yaka kısmını öreceğiz. İpimi alıyorum. Şimdi ilmek tutarken şişimizi en kenar noktaya batırıyoruz. İlk başta ipimi şu şekilde içinden geçiriyorum. Daha sonra şu boşlukta olan deliğe tekrar batıyorum. Örer gibi ipimi atıyorum ve çıkarıyorum. Bu şekilde ilmek tutuyoruz. Daha sonra burada var, görüyorsunuz. Her boşluğa batıyoruz burada. Tekrar yanındakine batıyorum. Atıyorum ve içinden çıkarıyorum. Tekrar yanındakine batıyorum. Doluyorum ve içinden çıkarıyorum. Arada boşluklar görünüyor zaten. Buralara batarak örgümüzü ilmeklerini tutuyoruz.
Aynı hizada batmaya özen gösterin. Şu çizgi üzerinden batıyorsanız aynı şekilde devam edin ki e, kaydığında, çünkü ördükten sonra çok kötü bir görünüm oluşur. Hep aynı hizadan batarak e, özellikle kasmaması için daha ince ip kullanırsanız bazı yerlere ikişer kere batın ki e, bu kısım örüldüğünde lastik örüleceği için e, lastik biliyorsunuz biraz daha topluyor. Kasmaması için aynı yerlere iki kere batarsanız, yani iki ilmek çıkartırsanız aynı yerlerden bittiğinde daha düzgün bir görünüm oluşur. Lastikleri tuttuktan sonra dört beş sırada örüp bitireceğiz. Arada da e, düğme isterseniz ilmek açacağız o kısımlarda. Şimdi ön, yaka ve diğer ön kısmı e, tek bir şişe bütün ilmekleri tuttum. Gösterdiğim gibi. Artık bir ters bir düz öreceğiz. Ve daha sonrasında bir iki sıra sonrasında ön kısma ben üç tane ilmek açacağım. üç tane ilmek çünkü crop hırkalarda yeterli oluyor. E, ister ilmek açarsanız ister açmazsınız, bu sizin isteğinize bağlı. Daha sonrasında tekrar bir iki sıra daha örerek bitireceğiz ve çiçeklerimizi de e, yapıp sabitleyeceğiz. Bitirmiş olacağız artık. Bir sıra bir ters bir düz örerek bitirdim. Şimdi ikinci sırada artık ilmek açacağız. İki tane ilmeğimi ördüm. Ee, ilmek açmak için sadece bir tane doluyorum ve yandakini iki ilmeği bir ilmek yaparak normal kesiyorum. Bu şekilde diğer üst sırayı ördüğümde burada delik ol-, olmuş olacak zaten. Daha sonra sekiz tane öreceğim. Aynı şekilde tekrar ilmek açacağım burada. Doluyorum. Şu ilmeği çevirip de kesiyorum. Düzgün görünmesi açısından. Tekrar kestim. Burada bir tane daha ilmeğim oluştu. Ve örmeye devam ediyorum. sekiz tane daha örüp bir tane daha açacağım ve bu sırayı bir ters bir düz olarak bitireceğim. Artık ceketimiz bitti. Aynı renkten iplerle iğne geçirerek bu şekilde monte ettim. üç tane düğmemi de diktim. üç dört yaş için Himalaya Soft Yarn iki yüz gramlık ip kullandım. Yalnız yaka kısmında ilmek tuttuğum şu kısmına ip yetmediği için üçüncü ipi açtım. Bilginiz olsun. Yine sormak istediğiniz bir soru olursa yorum kısmından yazdığınızda sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdilik videomuz bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.